Yine baştan yeni yeni başlar International TV, ortada kalmadan cover yapalım her zaman International.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir New State Mobile videosuyla karşınızdayım. Yeni yıla yaklaştıkça arkadaşlar oyun hediyeler göndermeye başladı. Neler gönderdi derseniz 3 tane Royal sandık 24'ünde ve 25'inde de 3 tane arkadaşlar yükseltme materyalim. PUBG Mobile'de silah yükseltiyoruz ya böyle materyal. Onu arkadaşlar gönderdi. Güzel oldu bedava göndermesi 3 tane. Bugün onları bir yükselteceğiz. Yeni sezona bakacağız. Yeni sezondaki seviyemizi fullleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada videomuzun açıklama kısmında International TV WhatsApp kanalımız var. Oradan da bizleri takip ederseniz çok sevinirim gençler. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen şöyle bir envanterimize geçelim. Şu kartlarımızı bir kullanalım değil mi abi? Yükseltme kartlarımızı. Şöyle. Hangi silah? M24. Şunu biraz daha şey yapalım abi. Yükseltelim. Namlu efekti yükselt abi. 4 seviye yaptık M24'ümüzü. Çok iyi oldu. Okey. Hemen diğerini bedava. Bunu bunda kullanabiliyor muyuz? SMG. Bir dakika. Dur, M4'ümüz vardı. Şu M4'ü yükseltmeye başlamam lazımdı. Bir dakika, nerede o? Şu M4. Bunu hiç ellemedim çünkü. Hemen şunu bir seviye 2 yapalım. Bunu fullemem lazım yavaş yavaş. Bu M4 bayağı bir iyi çünkü. Güzel. Bunu 2 seviye yaptık abi. Hemen bu UMP'mizin seviyesini de yükseltelim. Uçan Hollandalı. Güzel. Bunu da 4 seviye yaptık. Oh, beleşe seviyelerimizi atlattık arkadaşlar. Şimdi bunu geçiyoruz. Bunlar şeyler, eklentiler. Hemen geçelim abi. Neye? Yeni Survivor pasımıza. Evet, şöyle geldiğimizde yeni Survivor Pass'ta arkadaşlar böyle bir karga olayı var. Değişik, güzel duruyor. Premium'a yükselt diyeceğim. Tabi bedava karakterimiz de var bildiğiniz üzere. Hemen 3800'den alıyoruz.
Hadi bakalım. Tabii şu geçişlerdeki sıkıntıyı bir düzeltseler artık. Vay, sandık güzelmiş. Kuzgun kraliçesi. Kuzgun seti. Oo, PUBG Mobile'den. Altın gözcü kaskı. Kuzgun kraliçesi sırt çantası. Altın gözü. Oo, güzel. 16 seviyemizi olduk arkadaşlar. Hemen şöyle bir yükseltme yapacağım. Fullleyelim, ondan sonra bir incelememizi yapalım. Aa, pardon. Tek seviye fullledim yaptım ben. Şöyle maksimum diyelim. 50 seviyemizi olduk abi. Hepsini al diyelim. Şöyle bir tekerden başlayalım. Okey. Nöbetçi maskesi. Kara kuzgun Tommy Gun. Kuzgun kraliçesi kaskı. Altın gözcü paraşütü. Bu beleşli olabilir. Kuzgun kraliçesi. Kara kuzgun. Gerçek itibar. Şimdi abi şöyle bakarsak bak. Şöyle bir maskemiz var değil mi? Şu paraşüt beleş. Ne gelmiş? MK14 bedava. Şu karakterimiz beleş olan. Şöyle bir set mi diyeyim, mayosu var. Şöyle bir çerçevemiz var. Alt kısmı da şu şekilde. Vay, güzelmiş lan. Değişik bir şey olmuş. Bence güzel. UMP var beleş. Tava var beleş. Ve destansı karakterimiz. Karakterler gerçekten iyi gelmeye başladı. Hemen şuna bakalım. Şöyle bir Tommy Gun'ımız var. Kara kuzgun. Kaskımız şöyle. Kuzgun kaskı. Okey. Kara kuzgun. Oh, aracımız da geldi. Kuzgun aracı. Ayakkabısı bu şekilde. Şöyle bir eldiven. Kar 98 gelmiş kara kuzgun. Kullanırız. Şöyle bir siyah setimiz var. AKM. Vay. Oğlum güzel duruyor lan. Hoşuma gitti. Şöyle bir çerçeve. Kuzgun çerçevesi. Kaskımız. Toros. iki tane araç deseni aynı anda. Çok iyi. Şöyle bir setin. Oğlum bayağı set veriyor lan. Destansı bu arada bu set. Ne yaptın oyun? M24. Kaç tane silah deseni var? Altın gözcü. Groza.
Ve setimiz. Kuzgun Kraliçesi. Abi bence güzel. Hani bayağı bir şey vermiş oyun. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara fikirlerinizi yazın abi. Şu maskeyi de bir de ortadan kaldıramıyor muyuz? Şöyle kadını erkek yapsak. Şöyle hop. Yakınlaştırsak. Neyse. Benim hoşuma gitti abi. Yorumlara fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Evet gençler, şöyle bir hemen araca da bir yakından bakalım. Araçlara da bakmadık. Araçlara bir gelsin. Evet, lobi olayı hala sıkıntılı ne yazık ki. Hemen şöyle bir bakalım. Kuzgun aracımız nerede? Güzel. Yani kötü değil bence. Toros. Vay, Toros kullanılır. Toros hoşuma gitti. Toros da güzel. Kuzgunu şöyle bir şey yaparsak iyi. Lobide nasıl duruyor? Lobi açalım. Lobide de güzel durdu bu arada. Evet arkadaşlar. Yeni gelen ödüllerimiz bu şekildeydi. Silahlarımızı yükselttik. Yeni Survivor Pass'ı açtık. Burada ne? Almadığımız bir şey mi var? Şunları da alalım. Dur. 75. Yok. Tamam. 50 seviyemizde olduk. Fullledik arkadaşlar. Bu şekildeydi. Kuzgun sezonu gelmiş diyebiliriz aslında. Bayağı bir silah deseni vardı işin açıkçası. Bedava kısmı da güzeldi. Bunları da bu videomuzda incelemiş olduk. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.